Kapalı kutuya geldik o zaman. Novak Djokovic, Carlos Alcaraz. Final tadında bir çeyrek final dedik.
Müthiş.
Herkesin ilk anda kura çekildiğinde beklentisi bu iki ismin çeyrek finalde karşı karşıya gelebileceği yönündeydi. Bazı soru işaretleri Djokovic ile ilgili vardı.
Aynen, aynen.
O oraları atlattı, buraya geldi. Şimdi devamı nasıl gelecek? Djokovic'in tabii seri başı listesinde daha geride olmasından kaynaklı bir durum. Bu kadar erken karşı karşıya geliyor olmaları. Fakat nasıl gördün Djokovic'in gidişatını? Şimdi bir ikili istatistik. Jiri Lehecka karşılaşması. Novak Djokovic'in 3 sette kazandığı mücadelede 21 basit hatayla 3 setten çıkması 27 winner'ının yanında çok değerli bir istatistik tabii ki. İlk servisinden %81 ile puan çıkarması. İkinci servis 63. Bunu hep söylüyoruz. 50-60 bandının üzeri zaten çok iyi demek ikinci serviste. 3 kez servis kırıyor, break var. 9 ace'i var ki Lehecka zaten biraz daha servise dayalı bir isim. 11 ace'i var ama onun 44 basit hatası var.
Evet.
Böyle bir maçtan çıktı Novak Djokovic.
Ya bu maçta açıkçası tamamen ipler onun elindeydi diyebiliriz yani. Bence Djokovic burada birazcık daha ilk turların da o üstünden şeyini atıp biraz kaygısını atıp, çünkü tehlikeli anlar yaşadı ilk iki turda özellikle.
İlk iki tur her zaman daha tehlikeli zaten Grand Slam'lerde.
Evet, yani biraz tehlikeliydi onun için ve biraz böyle adapte olmaya çalışıyordu ama bence bu tur daha rahat, daha kendine güvenir, daha alabileceğini bu maçı farkında olan ve birazcık da böyle gereksiz anlarda çok riskli hareketler yapmak yerine çok doğru anı yakalayan bir Djokovic vardı. Ama işte karşısında <laughs> bir Alcaraz var ki hiç yorulmamış bir Alcaraz var. Çünkü inanılmaz yorucu, çok uzun maçlar yapmadı.
Son maçı 2 set zaten.
Zaten yani Draper'ın çekilmesi, kalça sakatlığından dolayı çekilmesiyle birlikte çok daha bence fiziksel ve mental olarak çok güçlü gelen bir Alcaraz'la eşleşiyor olması Djokovic'in çok büyük dezavantaj şu anda.
Evet. Zor diyorsun.
Yani şimdi tabii burada şöyle bir detay var. Yani Murray ile birlikte böyle bir birliktelikleri var ve şu an Djokovic gerçekten bu sene sadece Grand Slam'lerin üzerine oynayacak. Çok net yani. Hani onun için artık böyle bir 500'lük binlik turnuva kazanmak çok net ikinci planda kalacak.
Normal.
Şu anda Grand Slam'de ne yapıyorsa, yani vücudundan fiziksel olarak ve mental olarak ne çıkabiliyorsa bunu çıkartacak bir Djokovic var.
Olimpiyatı da cebe koydu.
Koydu ve aynen ve orada yapabildiklerini gördükten sonra ben hala bir noktada şüpheci yaklaşabiliyorum ama fiziksel olarak sanki bir noktada herhalde Alcaraz biraz daha üstün olur diye düşünüyorum.
Kafa daha rahat o anlamda da. Ben de.
Yani Alcaraz biraz daha kağıt üzerinde bence daha
5 setlik maç olması seni buraya götürüyor mu? Beni bu yüzden oraya götürüyor.
5 set olursa bence Alcaraz'ın üstünlüğünü net görürüz.
Evet.
Ama birazcık daha böyle hani 4 set hakikaten 4 sette bitirebilirse Djokovic Belki bir nebze ama 5 set eğer 2-2 olursa setler çok zor. Bence çok zor. Ama Alcaraz'ın da gelişi yani inanılmaz yani şu an bence çok formda bu arada.
Ya öyle böyle, hele ki böyle 3-1 falan tarzı setlerden bahsediyorum. Djokovic galibiyeti çıkarsa buradan şampiyonluk belki sonunda gelir gelmez onu bilmem de olağanüstü bir iş çıkmış olur yani.
Acayip olur.
Şampiyonluk değerinde bir iş çıkmış olur.